Merhaba sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım sizin için. Kahve falı bekleyen sevgili dostlarım. Kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Ve fincanımı kapatırken terazi burcu dostlarım için aslında iki bin yirmi üçte neler olacak onunla ilgili niyetimi almak istedim. Ve şimdi de yorumlayacağım arkadaşlar. Sizler de dileklerinizi tutup beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Her zamanki gibi sevgili dostlarım. Hemen başlayalım mı? Hemen şöyle açıyorum fincanımı. Evet. Şöyle sizler de bakın arkadaşlar, fincanınızın içi ve şöyle dışı da tabii ki. Dışında da yorumlanacak bir şeyler var gördüğüm kadarıyla. Evet. Şimdi böyle <clears throat> biraz uzak duran, biraz soğuk duran birisi mi var sizin hayatınızda? Bu ara özellikle. Arkadaşlar böyle uzak duruyor, böyle soğuk duruyor, böyle tavırlar içerisinde ya bu kişi. Aslında kendince böyle e, bir takım e, sözlerin, laflarını geçmeye mi çalışıyor? Hani sözüm geçsin, lafım geçsin, ben böyle yapayım da e, birazcık işte beni özlesin ya da e, ben böyle davranayım da birazcık o da kendisini buna göre toparlasın gibi bir tavır içerisinde bir kişi size soğuk davranıyor gibi gördüm. Sizin de bu durum karşısında aslında ona davranışınız aynı olacak. Yani e, hiç de hoşunuza gitmeyecek bu davranışı. Böyle birisi ardını dönmüş gidiyor. Çok da önemsemiyorsunuz sevgili dostlar. Giden gitsin diyorsunuz. Ve şöyle devam ettiğimde bakın burada bir düşmanınız arkadaşlar galip geleceksiniz. Bir B harfi gördüm. Ee, böyle resmen yılan gibi çıkmış ama fincanın dışına doğru gitmiş, artık çıkmış hayatınızdan diyorum. İsminde soy isminde B olabilir bu kişinin ve hayatınızdan çıkıp gittiğini gösteriyor. Sevgili dostlarım, müjde bekliyorsanız, böyle bekliyorum bir müjdeyle müjdelenmek diyorsanız, bir sevinçle sevinmek diyorsanız, evet bir sevinçle haberiniz var, yakındır sevinciniz. Sanki evinizde böyle kapınızın ağzında duruyor gibi görünüyor. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Öncelikle iki bin yirmi üç ile ilgili en önemli istediğiniz şey şu. Hayatınızda evliyseniz eğer arkadaşlar, evliliğinizle ilgili artık diyorsunuz ki bir şeyler böyle sağlamlaşsın, köklensin. Ee, öyle olsun ki kimse bizi yıkamasın, kimse bizi etkileyemesin, üçüncü kişiler bizim aramızı bozamasın diyorsunuz. Eğer ilişkiniz de varsa aynı şekilde düşünüyorsunuz. Daha güçlensin ilişkimiz, birbirimize daha bağlanalım, evliliğe gidelim ee, ve hiç kimse aramızdaki bu mutluluğu, bu huzuru bozamasın diyorsunuz arkadaşlar. Bunun için çabalayacaksınız ve bunu başarıyorsunuz iki bin yirmi üçte. Evliyseniz evliliğinizle ilgili böyle sıkıntılar varsa kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Kurtarabilirsiniz daha doğrusu evliliğinizi. İlişkiniz varsa ilişkiniz evlilikle sonuçlanabilir. Yine iki bin yirmi üç yılı içerisinde e, böyle görünüyor sevgili dostlarım. Daha çok her şeyin e, köklenmesi, sağlamlaşması ve üçüncü kişilerin etkisinden kurtulmasıyla ilgili Bir çabanız olacak ve buna karşılık da başaracaksınız diyor. Özellikle sağlığınızla ilgili iki bin yirmi ikide sorunlar yaşadıysanız eğer iki bin yirmi üçte bununla ilgili şifalanmalar, siz olmayabilirsiniz, yakın çevrenizden, ailenizden birileri olabilir. Yine onunla ilgili de şifalanmalar görünüyor diyebilirim. Aynı zamanda dostlarım, ne ile ilgili adım atarsanız atın, onunla ilgili şunu isteyeceksiniz. Ben güvende hissetmek istiyorum. Bir işe mi başlayacaksınız? Gerçekten orada güvende hissedecek miyim? Huzurlu hissedecek miyim? Burada kalacağıma inanacak mıyım? Bu iş bana iyi gelecek mi? İyi hissedecek miyim? Oralara bakacaksınız arkadaşlar. Manevi anlamda huzurlu hissetmeyi her şeyden böyle önce isteyeceksiniz ve bunu gerçekleştireceksiniz. Özellikle e, ilk başta da söyledim. Şimdi dostlarım, ara bozucu insanlarla uğraşıyorsanız arkadaşlıklarınızı bozuyor olabilirler. Ailenizden birisiyle aranızı bozuyor olabilirler. Sevdiğiniz birisiyle aranızı bozuyor olabilirler. Bu ara bozucular var ya arkadaşlar. İşte bu ara bozucuların nasıl böyle hayatınızdan gidiş olacak biliyor musunuz? Hızlı hızlı kaçar gibi gidecekler. Çünkü sanki böyle dersini veriyorsunuz arkadaşlar birilerine. Evet, sanki biraz dersini veriyorsunuz. Yani ben buradayım. Hani kimseyle de aramı bozmam, bozdurmam. Sana da kimse inanmaz, sana da kimse güvenmez dediğiniz insanlar olacak bir anda. Onların da hayatınızdan çıkışları görünüyor. Şimdi arkadaşlar, dua eden birisi var. Sanki böyle diyor ki ya yuvam kurtulsun, evim kurtulsun ya da böyle bir yuva kurmak istiyorum, bir evlilik yapmak istiyorum diyen birisi var. Siz misiniz bu veya sizin için mi artık birileri dua ediyor, o da olabilir. Bununla alakalı arkadaşlar çok güzel sevinçleriniz olacak. Yalnız böyle evlenip gidebilirsiniz. Nasıl diyeyim? Uzaklaşabilirsiniz ailenizden, çevrenizden, biraz uzak mesafelere gitme, taşınma ihtimaliniz olabilir. Hemen olmasa bile ilerleyen dönemlerde olabilir sevgili dostlarım. Böyle yer değişimi, yer değişiklikleri olarak görünüyor buna bağlı olarak. Evet sevgili dostlar, şöyle devam etmek istiyorum. Gerçek aşkı arıyorsanız sevgili teraziler, gerçek aşkı bulacaksınız iki bin yirmi üçte. Tam böyle ruh ikizim, tam böyle işte benim e, gerçekten e, bana uygun, benim ruhuma hitap eden, bana hitap eden birisi e, diyeceksiniz. Varmış gerçekten diyeceksiniz arkadaşlar. Aşkı bulabilirsiniz e, ve bununla alakalı kendinizi çok şanslı hissedebilirsiniz. Aynı zamanda e, daha böyle e, hep zaten uyumlusunuz da sevgili teraziler. Daha da böyle uyumlu, daha da ılımlı olmak isteyeceksiniz. İşte bir şeyler hep toparlamak isteyeceksiniz. İş alanınız, özellikle işle ilgili konularda e, böyle önde olan olacaksınız. Yani bir şeyleri siz başlatacaksınız, siz devam ettireceksiniz. Yanınızda birileri olacak, onlara destek olacaksınız. İşinizde büyüyeceksiniz, işinizde e, daha böyle iyi şeyler yapacaksınız. Ve yanınızda da birilerini yine e, sanki götürüyor gibisiniz. Yani hem siz yükseleceksiniz hem de birilerine fayda sağlayacaksınız arkadaşlar.
Ee, yani destekleşerek ilerleyeceksiniz olarak gördüm. İş alanlarınız da gayet güzel görünüyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili terazi burcu dostlarım. Şimdi evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir sevinciniz var. Çok güzel bir kutlamanız var. Yakındır. Hatta yakın bir dönemde şöyle keyifli bir sürece gireceksiniz. Artık daha böyle keyifli, daha mutlu, daha iyi hissedeceksiniz. Uzun zamandır da böyle hissetmiyorsunuz. İhtiyacınız var. Biraz da yorgun görünüyorsunuz sevgili teraziler. O yorgunluğu atacaksınız üzerinizden. Böyle bir kalabalıkların içerisinde bakın. Görüyorsunuz siz de böyle bir kalabalıkların içerisinden sanki çıkıyorsunuz. Ama bu kalabalık sevmediğiniz, istemediğiniz bir kalabalık olabilir. İstemediğiniz bir yerden ayrılıyor olabilirsiniz. Yani ben burada olmak istemiyorum, bu insanlarla e, ilerlemek istemiyorum. Bir şekilde negatif enerji alıyorum diyebilirsiniz. Bir şekilde kötü etkileniyorum diyebilirsiniz ama bir yerden gidiyorsunuz. Taşınabilirsiniz. Ee, uzak böyle yerler, özellikle şehir değişiklikleri yapabilirsiniz. iki bin yirmi üçte daha böyle uzak mesafeler görünmüş arkadaşlar. Aynı zamanda uzak mesafelerde işte birileriyle tanışabilirsiniz. Ee, arkadaşlık başlayabilir, aşk başlayabilir. Ee, ya da böyle sizin sevdiğiniz bir insan biraz uzak bir mesafeye gidebilir ama sonradan dönüşü gerçekleşebilir. Yani burada biraz yollar, mesafeler e, olacağını gösteriyor. Bir de sevgili dostlarım, e, bakın burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız, kendi bireysel kazançlarınızı yapıyorsanız arkadaşlar, işinizde çok büyük başarı yapabilirsiniz. Eğer böyle bir durum yoksa böyle bir durum için adım atabilirsiniz. Yani kendi işinizi yapmak isteyebilirsiniz, bireysel kazançlar yapmak isteyebilirsiniz. Yine bununla ilgili de e, başarılı olacağınız görünüyor. Burada bir kişinin e, sevinciyle siz de sevineceksiniz. Kan bağınız olan bir kişi bu sene çok mutlu olacak arkadaşlar. Ya evlenecek, ya bir başarı yapacak, ya bir okul kazanacak, ya bir böyle mesleğinde büyüyecek bir şey olacak. Ama burada özellikle kan bağınız olan bir kişi ya da aileniz, yani belki de eşiniz, o da olabilir. Kan bağınız yoksa eşiniz olabilir. Bir kişiyle alakalı büyük bir sevinç olacak. Siz de onun kadar çok fazla seviniyorsunuz. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için sevgili terazi burcu dostlarım. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.